Hoş bulduk.
Evet Ramiz abi. Aracımız SsangYong Rex, Rexton. Okan.
SsangYong iki bin on beş model.
Evet.
Ee,
Aracımıza Start Stop anahtarsız giriş uygulaması full paket özelliği olan modülümüzün montajını yaptık. Amerikan Park,
modeli yaptık. L E D Xenon. L E D Xenon.
L E D Xenon, cam kaldırma, ayna kapatma, bir de far sensörü var değil mi?
Far.
Evet, karşılama özellikli.
Far.
Ben sayarken yoruldum. <laughs> Yani unuttum.
Biraz fazla oldu ama şeyde var.
Evet Okan abi, içeriye geçelim sana zahmet. İstanbul'dan geldin demiştik herhalde değil mi?
Evet, İstanbul'dan geldim.
Demiş miydik? Evet, ben yoruldum biraz da artık bana yardımcı olursunuz.
Aynen. Tabii.
Şimdi start stop butonumuz orijinal kontak anahtarı yerine koyduk. Şöyle göstereyim. Evet. Bir kere bastığımızda teyip kısmı geliyor. Butona bir kere.
Bir kere bastık.
Evet. Teyip kısmımız geldi. İkinciye bastığımızda ana kontağımız geliyor.
Yarım kontak oldu.
Yok, bu tam kontak oldu yani.
Tam kontak.
Evet. Şimdi frenle birlikte basarsan butona araç çalışır. Frensiz basarsan koltuk geride mi kaldı?
Tamam o zaman.
<laughs>
Bas, basıyorum.
Evet, bas bakalım frenle birlikte.
Bu kadar.
Lambaların sönmüştü. Ne yaptın?
Evet.
Ondan sonra bujilerin ısındı vesaire, dizel olduğu için daha güzel sistem.
Evet.
Şimdi camlarımızı da indirelim. Ramiz abi yoruldun mu yoksa?
Yok ya.
<laughs> Evet. Ee, güvenlik kısmını da gösterelim mi abi?
Gösteriyor.
O zaman ben şunu bir kapatayım. Sen stop et, tekrar çalıştır abi sana zahmet aracı.
Frene basıyoruz.
Ha, frenle birlikte basıyorsun.
Ondan sonra stop tuşuna bir kere basıyoruz.
Frene basmadın herhalde. Ya da butona biraz hızlı bas. Yani kuvvetli. Heh, aynen.
Tamam.
Tamam. Tekrar az önceki gibi teker teker açalım. Lambalarımız sönsün. Bir daha. Evet. Lambalar söndü.
Işıklarımız söndü. Frene basıp tekrar start yapıyoruz.
Butona basıyoruz. Evet. Aracımız çalıştı. Ramiz abi full paket.
<laughs>
Uçak gibi yaptık maşallah. Uçak teknisyeni.
Arkadaş şimdi uçaklar olduğu için arabası da uçak olsun istedi.
<laughs> Aynen. Uçaklar olduğu için. Evet. Amerikan parkımız şu an devrede. Farlar zaten otomatik olarak devreye girdi. Xenon'a çevirmiştik sistemi. Selektörümüz de geliyor. Aynen. Şimdi aşağı inebilirsin abi. Sana zahmet.
Amerikan parklar şu an kapı açıldığı için sinyaller yandığından dolayı. Hadi sen söyle abi.
Çok memnunum. İşçiliğinden de Yok, yemek ısmarladım.
Bakmadılar, su vermediler de. Vay benim Ramiz abim be. <laughs> Ömer'in Ömer <laughs> Ömer'in karnı acıktı.
Acıktık ve üşüdük.
Evet. Bugün bu arabaya çok özellik kattığımız için biraz uğraştık ama güzel bir şey oldu diye tahmin ediyorum. Şimdi çekim mesafesinin dışında olduğu için nasipse korna ile birlikte uyarı vermeye başlayacak diyecektim ki vermeye başladı. Araç sahibi karşıda. Evet. Kapılarımız şu anda açık. Camlarımız da aşağıda, yani inik konumda. Stop edecek. Kapıları kilitleyip nasipse bir aksilik olmazsa camları da kaldırmış olacak. Aynalarımız ve camlarımız. Ön iki camı ben gördüm. Arkalarda sırayla kalkmış oluyor. Diğer camımız kalkıyor. Evet. Termik özelliğini kullandığımız için camlarımız sırayla kalkıyor. Motorları koruma amaçlı. Bak bakalım Ömer'im, sana zahmet, kapılar kilitli mi? Gelebilirsin Okan abim.
Herhangi bir anahtar yok elimde.
Evet.
Kapılar açıldı.
Ve yine karşılama devreye girdi.
Evet.
Evet. Şimdi tekrar uzaklaş sana zahmet. Uzaktan çalıştırmayla bitirmiş olalım. Evet. Çalıştırma sistemini biliyordun herhalde. Karşılama yine devreye girdi. Bakıyoruz. Kapılarımız kilitli. Gelebilirsin. Kışın çalıştırdığında kalorifer konumunu açıksa araç ısınmış oluyor. Yazında klimayla soğutabiliyorsun.
Yanına geldiğimde kapılar otomatikman açılıyor.
Bundan sonra seni tanıyor.
Evet.
<laughs> Evet. İstanbul'a Okan Bey'e, uçak teknisyeni abimize, kardeşimize neyse sistemlerimiz hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum Murat Bey.
Memnun kalmadıysan söyle abi.
Çok memnunum. İşçiliğinden de Yok, yemek ısmarladı zaten.
Bakmadılar, su vermediler de.
Teşekkür ediyorum hepsine. Ee, emeğinden dolayı gerçekten e, işçiliğin de çok temiz.
Evet.
Onu da çok beğendim. Ben de bir teknisyen olarak gerçekten tebrik ediyorum.
<laughs> Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Çalışman oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
İnşallah.
Tekrar selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.